Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün motor oyunuyla karşınızdayım. Az önce bir tane ne videosu çekmiştik? Bir tane video çekmiştik. Hangi oyun oynamıştık hatırlamıyorum. Galiba tır oynamıştık, evet. Tır videosu çekmiştim. Onu da izleyin. Bugün motor oynayacağız. Böyle bir motorumuz var. Şimdi ileri diyelim. Oyna. Oyunları ben daha önceden bakmadım arkadaşlar. Bir sürü oyun yükledim yeni. Daha önceden bakmadım ama oyunlara. Aa, arkadaşlar bu şey. Bir dakika, tabletimin yerini değiştirmem lazım arkadaşlar. Bir saniye. Tableti sağ sol yaparak hareket ettiriyoruz. Tablet. Aa, süre doldu. Süreli yapıyormuşum. Tableti sağ sol yaparak hareket ettiriyormuşuz arkadaşlar. O yüzden tekrar. Bilmiyordum bir daha. Bakın tableti sağ sol yapıyorum. Motorumuz da hızlıymış ha. Arkadaşlar yetenekli bir motorcuyumdur. Söylemiş miydim? Allah, yetenekliyim dedikten sonra. Bu arada ben de motor almayı düşünüyorum. Gerçekten. Hayır, süremiz bitiyor. Süremiz bitti. Tekrar. Bu sefer birinci olacağız. Şimdi sürelim bakalım. Düt düt. Fren yapmayı düşünmüyorum. Böyle süreceğim. Allah. Fren yapmazsak böyle olur işte. Arkadaşlar bir saniye, pozisyonumu ve oturduğum yeri değiştireceğim. Bu turda kaybettik. Oturduğum yeri koltuk yapacağım. Rahat değilim çünkü. Aha. Arkadaşlar kaydı durduruyorum bir saniye. Evet. Evet arkadaşlar, geri döndük. Reklam girdi araya hemen. Bakın.
20 saniyemiz var. Başlıyoruz. Düt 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 düt. Arkadaşlar daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bu oyunu çok sevdim. Frenleyelim. Kolaydı. Kolaydı. Tamam. Tamam. İleri. Kolaydı bu seferki. Bir daha mı süreli girdim ben? Evet, süreli girmişim. Motorumuz güzel Allah'tan. Kötü falan demiştik. Hızlı çıktı motor. Yüzle gidiyoruz. Huu. Enes Batur kaza. Enes Batur kaza. Geri döndüm. Ben kaybetmem. Kazanırım. Ben kaybetmem, kazanırım. Gerekirse para öderim. Parayı yatırırım böyle. Kaybetmem, kazanırım. Arkadaşlar çok iyi viraj attım. Ah. Kafama vurdum arkadaşlar. Acıdı. Arkada televizyon açık, kusura bakmayın televizyon için. Arkada televizyon açık, bir saniye arkadaşlar. Biraz sesimi duymuyor olabilirsiniz şu an. Sesim arada gelmiyor size. Bir saniye ineyim hemen. Tamam. Geç. Yükselt. Tamam. Paramız var. Yükselttim. İleri. Görev oynamak istemiyorum arkadaşlar.
Ya ben süreli oynamak istemiyorum arkadaşlar ya. Yükselt falan diyor. Aa, rengini değiştirebiliyorum. Sarı yapacağım. Altın rengi. Uhu, altın rengi. Evet. Ha, 500 lira istiyorum. Kaşık. Yağlı kaşık. Oynayalım. Düt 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 düt. Düt düt. Süreli olması kötü arkadaşlar ya. Sonsuza kadar böyle gitmeyecek miyim ben? Ama oyun çok güzel, hoşuma gitti. Tam benlik. Ters yönden gitmek de tam benlik. Bas gaza. Hop. Arkadaşlar çok iyiyim. Hop. Anam. Düştüm düştüm düştüm, bas gaza. Kaybedeceğim. Kaybedemem. Kaybettim. Neyse, devam.
Su gibi zaman geri gelmiyor.
Reklam olmasın, sesini kapattım. Arada arkadaşlar reklam gelebilir. Kusura bakmayın onun için. Aha. Yeni motor açıldı. Ama bu turdan sonra bakarız. Şimdi hızlanalım. Ters yönden gidelim gene. Ters yön daha iyi. Her şey oy. Oy. Aa, oyun kasıyor. Arkadaşlar sizde oyunun kalitesi kötü olabilir. Ama bende şu an oyunun kalitesi çok iyi. Size öyle gözüküyor. Çünkü ben bu videoları Mobizen'den yaptığım için kalitesiz gözüküyor bazı videolarımız. Arkadaşlar bu arada birazdan PUBG videosu gelecek. Birkaç saat sonra, yani 5-6 dakika sonra falan. Havalı bitirelim.
Tamam. Şimdi ana sayfaya geri dön. Dön ana sayfaya. Dön dön dön. Baraj. Bunu istiyorum. Bunu <laughs> istiyorum. Neyse. Sonsuz. Heh. Sonsuz ileri. Otoban mı olsun, çöl mü olsun? Otoban. Oyna. Oh be arkadaşlar, biz süreli istemiyoruz ya. Sonsuz istiyoruz. Otoban istiyoruz. Bu be. Otobanda yolculuk yapmak istiyorum ya. Bir saniye. Heh, tamam. Şimdi yapalım yolculuğumuzu otobanda. Tek motor benim. Tek motorcu benim. 100. Anam. Çok döndüm ya. Hayır. Tekrar. Sonsuz işte bu arkadaşlar. Bu video biraz büyük ihtimalle en kısa videomuz olacak. Çünkü her oyun videosu çektiğimiz zaman genelde şey oluyor. 30-40 dakika falan oluyor. 50 dakika. Genelde o civarlarda çekiyoruz. Bu sabah çektiğimiz videodan bile kısa olacak bu. Bu sabah çektiğimiz video çok kısaydı. 22 dakikacıktı. Bu ondan da kısa olacak büyük ihtimalle. 15 dakika falan. 10 dakika oldu şu an. Tam kayıt süresi 10 dakika 35 saniye. Üstte siz de görüyorsunuz zaten. Burada yavaş gidebilirim. Oyun kasıyor ama olsun. Biraz hızlı da gidelim. Arkadaşlar kontrol ol. Ne kontrolü ya? Kafam karıştı. Neydi adı? Odaklandım işte. Oyuna odaklandım. Sesim çıkmıyor biraz.
Sesim çıkmıyor. Ondan sıkıntı yok. Ses falan gitmedi yani. Sıkıntı yapmayın. Arkadaşlar bu arada abone olun da bir sizle bir canlı yayın yapak artık ya. Abonemiz az olduğu için canlı yayın yapamıyoruz bu arkadaşlar. YouTube bizi abonen az diyor. Canlı yayın yapamazsın diyor. O yüzden abone olun. Şu anda 28 aboneyiz toplam. 29'luk normalde, 28'e düştük. Bir kişi abonelikten çıktı bizde. Neyse basalım. Bu arada arkadaşlar bugün normalde sürpriz bir korku oyunu olacaktı. Onu şimdi size söyleyeyim. Bu videoyu izleyin. O oyunun adını öğrenin. Lanetli bebek oynayacaktık arkadaşlar. Ama onu bugün oynamayacağız. Onu yarın oynayacağız. Bugün şey oynayacağız. Korkunç dondurmacı oynayacağız. Onda da eminim çok korkarız. Çünkü biliyorsunuz ki Scary Teacher'da bile aşırı korkmuştuk. Oyunda takılmıştık. Neredeyse bizi yakalıyordu. Çok korkmuştuk yani. Aşırı korkmuştuk. Büyük ihtimalle bu sefer yayında çığlık bile atabilirim. Ama Scary Teacher gericiydi. Bu gerici olmayacak büyük ihtimalle. Eskiden oynuyordum çünkü ben. Scary Teacher'da eskiden oynuyordum da. Uzun zamandır oynamayınca insan geriliyor. Gene öldüm ya. Arkadaşlar oyun çok güzel güzel de. Sürekli ölüyoruz. Gene reklam çıkıp duruyor. Reklam çıkmaması için ne yapabiliriz? İnterneti kapatalım ama oyun internetli. Bakın oyunum kasıyor bak. Oyun kasıyor. Hop. Hop. Ben de kaşınıyorum ha. Hoppa. Allah uçtuk. Bu sefer hiç ölmeyeceğim arkadaşlar. Saniye tutun, dakika tutun, ölmeyeceğim. Bakın izleyin. İzleyin, konuşmuyorum. Saniye tutun, izleyin sadece. Yavaş gideceğim, o kadar hızlı gitmeye de gerek yok. Saniye tutun, izleyin diyorum sadece. Konuşmuyorum. Dikkatim dağılmasın. Dikkatim dağılmasın, konuşmayacağım.
Arkadaşlar yavaşladım, şey yapacağım. Ses tam şey değil mi? Evdeki vida sökmek için bir alet kullanılır ya. Matkap gibi. İnşaatlardaki sesler. Aynı onlar değil mi? Bakın. Aynı onlar. Bu arada aşırı ilerledim. Ne oldu? Ölüyordum sürekli. Ne oldu? Biraz gerilim şart. Benim kanalımdaki videoya geldiyseniz korku, gerilim, heyecan hepsi var. Biz altın ailesiyiz. Ama sadece altın değil, altın pro. Düt düt. Arkadaşlar bu motorun sesiyle ilgili yorumlarınızı yazın. Matkap sesine mi benziyor? Crash makinesine mi benziyor? Hangisine benziyor? Neye benziyor? Yazın. Combo. Combo mu gidecek? Gitti neyse. Arkadaşlar video 17 dakika olmuş. Birazdan ölürüm bilerek tabii ki. 3000 kilometre geldim. Bilerek öleyim bari. Arkadaşlar şunu bilin. Altın Pro ailesi her oyunda pro'dur. Adı üstünde Altın Pro. Pum öldük, tamam. Şekilli şüküllü öldük. Gene reklam geldi, yeter. Arkadaşlar bu reklamları gelmiyormuş gibi sayın, varsayın. Şimdi ana sayfaya gidelim, bir motorumuzu geliştirelim. Motorla bir kez oynayalım. Motoru gösterelim size maksimum hızını. Garaj. Bu motor 5000 istiyor. Arkadaşlar normalde ben gerçekte böyle bir motor almak istiyorum ha.
Çok güzel sekiyor, zıplıyor falan. Onun dışında benim istediklerim şunlar. Böyle bir araç almayı düşünüyorum. Motor. Böyle bir motor almayı düşünüyorum. Böyle. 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 Bunun gibi istemiyorum. Bu çok kötü. Bu da çok kötü. Bu da çok kötü. Çok kötü. Çok kötü. Çok güzel. Hah dur, benim istediğim motorun aynısı var. Hah benim istediğim... Yo bu değil. Benim sevdiğim motor nerede? Hah bu. Benim istediğim motor bu arkadaşlar. Sevdiğim, istediğim motor. Geçelim, yeni motorumuzu satın alalım. Aldık bununla, hemen bir tur atalım sonsuzda ileri. Oyna. Ne yapalım bari 20 dakika olsun video. Bu ne ya? Hızlı bir şey ha. Atom karınca. Atom karıncaya döndüm. Bu ne artık? Bu yaştan sonra ben kargo veremem. Neydi onun adı? Kargo muydu ya? Kargo dedim ya. Oy, son anda kurtuldum. Yavaşla. Arkadaşlar bu yeni aldığımız motor iyiymiş. Ama diğeri daha güzel. 5000 biriktirelim hemen. Bir dakika kaldı videonun bitmesine arkadaşlar. Sabredin. 25 dakika olsun bari. <laughs> Gittikçe video uzuyor. Neyse söz 25 dakika olsun, biraz oynayalım ya. Siz de izleyin ya. Şov yapıyorum. Rap değil, şov yapıyorum kardeşim. Neyse 90'da gidilmez. 100'de gidelim. Arkadaşlar çok zor. Ay öldük ya, neyse. Hadi devam edelim. <laughs> Videoyu bitirmemek için elimden geleni yapacağım arkadaşlar, bunu bilin. Dedikten sonra kaza yapıp ölüyormuşuz. Hop, rap değil. Hop yapıyorum. Boom. Arkadaşlar biz burada rap değil şov yapıyoruz bakın. Aa, gene geldik buraya.
Ana nasıl öldüm ben? Ya gene reklam geldi arkadaşlar. Bunları görmüyorsunuz. <laughs> Arkadaşlar ben diğer arabayı da almaya kararlıyım. Diğer yeşil arabayı almadan bu videoyu kapatmayacağım. Yeşil arabayı alacağız. Bu motor videosunun diğer bölümünde o yeşil motor deneyeceğiz. O yüzden 5000 toplamam lazım. Bunun için de yavaş sürmem lazım. Ama bu bizim için mümkün değil. Bas gaza. Aa. 110 kilometrede. Giderken 40'a düştük. 46. Önümüzde yazıyor arkadaşlar, bakın. Ben niye videolarda çok arkadaşlar diyorum ya? Zaten çok çok kişi takip etmiyor ki bizi. 28 kişi takip ediyor. Aslında bayağı bir 1000 2000 kişi bizi takip ediyor ama sadece 28'i değer verip abone oluyor. Allahu Ekber. Veremedim. Tekrar oynuyorum. Arkadaşlar dedim 5000 olana kadar. Yeni motor alana kadar. Arkadaşlar uçuyorum. Vay, gidiyorum. Önüm bomboş. Uhu, anam kaza yapıyorduk.
Yanlış tuşa bastım arkadaşlar. Bir dakika. Heh. Ayarlara gireyim ve böyle kontrol ivme tuşlar don. Evet. Arkadaşlar kontrollerden hangisi olsun? Bizimki ivme, tablet sağ sol yaparak tuşlar olmasın, gidon olsun. Bir deneyeyim gidonu. Gidon neymiş? Aa, bisiklet gidonu. Arkadaşlar bu daha rahat oldu. Allah dedikten sonra. Neyse gidon güzelmiş. Şimdi ana sayfaya bir bakalım. Reklam gene geçsin. Ana sayfa bakalım be. Kaç paramız birikmiş. Tamam. Tamam. Şimdi ana sayfaya gidelim. Hızlı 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 hızlı. Garaj. 3000 mi? Aman neyse. Arkadaşlar yeşil motoru da bu motoru da diğer bölümde açarız. Diğer bölümde deneriz. Şimdi şu güzel motorumuza modifiye yapalım ve ardından videomuzu bitirelim. Yükseltme. Güç artır artır. Tamam. Rengini değiştirelim. Sarı. Altın rengi yok mu altın rengi? Şöyle. Tam altın rengi. Güzel. 500 de buna verdik. Güzel. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.